Borsa İstanbul Endeksi konuşacağız. NEXUS PRO İndikatör Sistemlerinden merhabalar. Şu an için Borsa İstanbul Endeks'te boğa girişimiz 10.500 fiyatlanmasından aldığı tepkiyle devam ederken 10.900 fiyatlanması üzerinde bugün, bu hafta kapanışlar gerçekleşebilirse yukarı yönlü hareketlilikle beraber çok rahat 11.200-11.300 fiyatlanmalarını artık hedefleyebileceğiz arkadaşlar. Burada çok hacimli olmamakla beraber güçlü trendimiz var. Orta derecede sinyal hızımız, sinyal gücümüz %89, biraz düşüktür. %120'lere kadar yükselmişti bir ara. Şu an için %89'a kadar geriledik. 10.900 üzeri bu hafta kapanışlar bizi yukarı yönlü çok rahat taşıyabilir. Trend kalitemiz harika. Mum benzerliğimiz güçlüdür ama burada dinamik panelde %0.70 sıkı bir mum benzerliği olduğunu söylüyor bize. Yani hacimsiz, çok birbirine benzer sıkı sinyaller var. Ciddi anlamda arada hacimli bir mum endekste şu an için yok. Ve 10.900 üzeri haftalık kapanışlarımızda 11.200 11.300 hedeflerimiz içerisine girebilir. Çok kötü senaryodan bahsedelim. Burada gelebilecek bir ayı çıkış sinyaliyle beraber 10.500 destek noktası yine her zaman takibimizde olan sağlam desteklerden bir tanesi ama şu anda BIST 100 endekste yukarı yönlü hareket etmeye devam ediyor arkadaşlar.